Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyoruz. Kadrom güzel. Şu sağ bek. Bir de katılıyor. 53 değil. Ah, bu iyiymiş. Bakalım paketlerimiz var mı? Yok. Gol olduğuna girelim. Arkadaşlar sesim kısılmış. Neden derseniz çok bağırıyorum. Şimdi bizim hediye paketini var kardeş. Arkadaşlar gizli manikane videolar da gelecek. Şu paketi alalım. Sözleşme, özel oyuncu listeleri. Bak şu bundan verecek. Hadi kardeş anlamıyla ver hadi. Uuu, bunu verse var ya. Allah hadi. Hiçbir şey vermedi. Stoper. Bu stopere kadar. <clears throat> Oyun planı şimdi maç yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir stoper. Şimdi maç oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim yok. Neden derseniz o Adıyaman'a gidiyor. Tüm sevdikleri orada. Arkadaşları da orada. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunu korku videosu da çekebiliriz. Korku videosu da çekebiliriz.
Bildiğiniz oyun varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Onu oynarız. Onu oynayabilirim. Korku, çok korku oyunlar. Barcelona'yla Galatasaray maç. Modric. Boğazım çok şey yapıyor. Boğazım çok kaşınıyor. O yüzden demeyi şey yapacağım. <clears throat> Başlayacağız arkadaşlar şimdi. İnternet gitti, kayboldu bakalım. İnternet var. Hadi kardeş. Sizin bekleyeceğiz. Ha, başladı. Maç başladı. Pas verelim. Kutucuyu nereye veriyorsun? Sonra ortaya açtı. Kutu Ahmet Kutucu. Güzel bir hareketti. Ara pas verdi. Ahmet Kutucu. Güzel bir pastı. Yine tutamadı. Abdullah. Messi. Ahmet Kutucu'ya verdi. Ahmet. Ahmet vurmuyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adamlar gol attı 5 dakikalığına videoyu durdurdum da. Pardon. Şimdi onlar benim gerçek yüzümü görecekler. 6-6-1 yapacağım izleyin. Adamlar tutmasa gole gidiyorum. Hep tutuyorlar. Kutucuya ver kutucu. Ya of. Modric ne yapıyorsun kardeşim ya? Hadi Emirhan Topçu. Sana insan topu aldı Mbappe'de. Ara pas verdi ama tutamadı. Yine Messi koşu. Hacı. Messi. Kutucuya gördü. Ara pasını verdi. Benim sorunum. Eş.
Kuzenim daha gitmedi. 2,5 saat sonra gidecek. Hazırlanıyordur. Ya aman ya. Vur. Güzel. Modric ne yapıyorsun kardeş? Arabası verdi. Olmadı. Evet. Emirhan Topçu. Mbappe'ye kaptırdı topu. Mbappe. Emirhan Topçu da top. Modric'e pas verdi. Faul. Modric'e gördüm. Modric Mbappe'ye kaptırdı. Aynen. Messi Mbappe'ye kaptırdı. Mbappe. Emirhan Topçu aldı topu bacağının altından. Güzel. Emirhan yine Topçu Mbappe'den alacak mı? Modric aldı. Willian. Bak ben bak bir dakika.
There will be 1 minute added time.
İlk yarıda 2-0 bitti. Bakmayın arkadaşlar kötü oynadım. Şimdi ilk yarı bitsin de. Amına küfür etmeyeyim. Maç bitti. Yo bitti mi? Yo fay. Şöyle kaleye vuralım. 90'a gitmez. Girmedi. Bitti maç. İlk yarı 2-0. Kapıdan açtığım için ben ilk açtığımda bir sürü karakterlerim vardı. 100'lük, 105'lik vardı. Şimdi hepsi silindi. Gol. Yenmiş lan. Bizim kaleci de sevinir abi. Şunu şöyle atalım. Arabas. Tuşlar çalışmıyor. İki kere basınca çalışıyor. Eşek ya. Hadi Leo. Leo Modric. Messi kutucuğa pas verdi.
Ya vursana eşek kafa. Kaptırsa anayı bellerim.
The attendance for this match was 71,550.
Ya. Hiç gol atamıyoruz, bu ne ya? Oyunu durduralım. Sinirden patlayacağım ya. Kadromu görüyorsunuz. Yorulmuş ya. Adam kadrosuna adam kaleci kaçtı. 96 adam. Gözün kadrosu güzel. Benim kadroma bakın bir de. Değiştirelim. Neymar oyuna gir. Tamam, yükseltelim. Son. Sağ bek. Şunu yükseltemiyoruz. <clears throat> Şimdi oyuna geçecek.
Substitution for Galatasaray.
Ya uzun video olacak arkadaşlar. Ekran değiştir.
Coming on the field, number 24, Neymar. Number 20,
Arabası verdi. Bak iş. Bak küfür etme bakma, ben sinirden küfür ediyorum. Ya kutucu ne yapıyorsun? Eline bir kutu veririm senin. Kutucu olsa gel kafa.
Olmuyor, olmuyor da olmuyor. Neymar. Modric. Modric'i gördü. Messi. Messi top kaptırıyor. O. O. Pas ver, kime veriyor? Aa, Alex. Alex yok bende doğru. Hadi hadi Messi pas ver. Eşek adama değil değil. Çıktı taç. At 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 at. Pas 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 pas. Eşek Meo. Senin kadronu yapayım. Gerçekte böyle oynamıyor ha. Fıstık gibi oluyor. Abdullah hadi Abdullah. Abdullah debraj debraj. Sinirlendiriyor beni oyuncular ya. Baba. Ya ileri at ileri.
There will be 1 minute added time.
Üf, sinirlendim ya. Bitti bitti. Bu da gol değil. Maç 0. İnşallah beğenmişsiniz arkadaşlar futbol videolarımı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.